Mahpeyker, Kösem Sultan'a neden Kösem deniliyordu? Hareme cariye olarak gelen yüzlerce güzel kızdan biri olan Mahpeyker, daha sonra Kösem adıyla ün kazanır. Kösem adını alması konusunda çeşitli rivayetler vardır. Birinci rivayet şu şekildedir. Sultanahmet, Mahpeyker'i Kösem diye çağırıyor. Genç Haseki'nin asıl adı yavaş yavaş unutuluyor. Kösem diye meşhur olmaya başlıyordu. İstanbul'daki Avrupalı büyükelçiler devletlerine yazdıkları resmi ve mahrem yazılarda Cihan Padişahı'nın gözde zevcesinden Kösem Sultan diye bahsediyorlardı. yirmi yaşına gelmeden Mahpeyker'in şöhreti Avrupa saraylarını tutmuştu. Diğer bir rivayet ise Mahpeyker'in saray kadınlarına kösemenlik yaptığından dolayı Kösem Sultan adını aldığını belirtir. En son rivayet ise şu şekildedir. Bu isim ona tüysüz olduğundan ya da diğer hasekilerin önüne geçerek ilerlediğinden verildiği ileri sürülür. Kösem veya kösemen sözcük olarak yol gösteren, kılavuz anlamına gelmektedir.